150 dolarlık bir CSGO bıçağı çekilişi yapıyorum Herkeste Link açıklama ve yorumda. Herkes.com'da Cleaning kodunu kullanarak %10 bonus bakiye artı 0.7 dolar bonus kazanabilirsiniz. Kası açıp skin yükseltmeyle skin kazanabilirsiniz. Ekstra olarak günlük ücretsiz bonuslar var onlardan da faydalanabilirsiniz. Bir bakarız hocam. Belki o kedi oraya çıkmayacak be. Abla da alalım evet. Evet. Hoş Ne yapıyorsunuz abi? buldu. Aleyküm Nasılsın abi? İyi valla seni. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba. Hı hızlı bir giriş oldu. Asfalt bulamadım ama kuzu aldım. Sever misin? Severim abi ya. Kuzu eti. Eyvallah abi, severim. Şunu vereyim mi abla sana? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim abi, sağ ol. Otur abi, otur. otur. Pansuman yapıyorduk biz de tam. He, evet, duydum. Evet. Hı -hı. Öyle işte. Yerim mi açıldı? Ya kolumun altında bir yara vardı, yara işte yatak yarası gibi, o şekilde oralara pansuman yapıyoruz, kremler falan alıyoruz. Pişik oluyor, ben hep sol tarafıma yatıyorum ya. Aha. Sağ tarafıma alışmamışım, o yüzden hep sol tarafıma yatıyorum. Öyle. Hep yataktasın. Ya Bir an böyle. Ondan önce e, yürüyorum. Bir sıkıntı yoktu. Ee, ondan sonra işte ben klima karşısında hep yayın yapıyordum. Şuraya oturabilir miyim? Çok uzak kaldım böyle. Oturabilir. Ee, i̇şte yayın yapıyorum abi içeride odada. Klima karşısında. Sen... Böbreklerimi üşütmüşüm. Evet. Böbreklerimi üşütünce doktor bana antibiyotik verdi. Antibiyotik verince o da beni affedersin ishal yaptı. Günde 8 defa sulu bir şekilde tuvalete çıktım. Ondan sonra öyle olunca da ee, işte şey ayaklarımdaki kaslardaki sıvı azalmış yani vücudunda full su gitmiş. Evet. Öyle olunca abi işte ee, bir baktım işte iki gün boyunca gittim geldim tuvalete ayağa bir kalktım kalkmaya çalıştım. Dizlerim <laughs> yani beni kaldırmadı. <gülüyor> Üstüne <gülüyor> çökemedim yani. Ondan sonra doktora sorduk. İşte dedi ki egzersiz, fizik tedavi. Bol bol su içeceğim falan diye. Başladın mı fizik tedavi? İşte başladım ama o da her seansında 1500 lira para alıyor. O neymiş i̇şte ya? Biraz bizim de benim tek gelirim TikTok'ta yayın açarak. annemiz 6 Şubat'ta vefat etti. Başın sağ olsun. Sağ ol abi dostlar sağ olsun. Babam 8 sene önce Ondan sonra artık bir birikimim vardı. O da gitti sağ olsun Onur abi, Marul abi. işte bazı kişiler bana çok destek oldu maddi manevi. Şu an destekliyorlar mı seni? <laughs> destekliyorlar ama nereye kadar yani? evet. Yani her şeyin bir sınırı var. Benim de birikmiş param vardı. Hani bu vergi muhabbeti için falan onları harcıyoruz. Kremler çok para tutuyor falan. Öyle yani. Anneni hastalık sebebiyle mi kaybetti? Evet abi. Kanserdi. Allah rahmet eylesin. O şekilde. Sağ ol. Allah rahmet olsun. Diyet uyguluyor musun şu anda? Tabi diyet uyguluyorum bir de. E, hastanede yatarken beni genel bir check-up'tan geçirdiler. Her şeyime baktılar işte böbreklerime, ciğerime. <laughs> Her şeyimi kontrol ettiler. Allah şükür bir şey çıkmadı. Ona göre bana şey yazdılar. Bir tane hap endokrin obezite hastalıkları bölümü. Ee, böyle o hapı içtiğim zaman abi mesela yemek yiyorum ya 15 dakika sonra direkt tuvaletim geliyor falan böyle. <laughs> o hap yağ yakıcı bir yapmış hareketsiz. Obez hastalarının hani diyetle birlikte. Arkadaşlar ben e, zamanında bilmiyorum bu arada o ilaçtan mı verdiler ama e, ben pankreas atay geçirdiğim zaman ben de çok kiloluydum e, yaşıma göre. E, 15 yaşında kaçtım? 110 kilo falan 115 kilo falandım. Bana da yağ yakıcı bir şey vermişler zamanında. Ee, kilo vermem için. O Çünkü kilo belli şeyleri tetiklediği için. Onu vermişlerdi. aynı ilaç mı bilmiyorum ama. Ama yağ yakıcıydı. Doktor söylüyordu yani. İşe yarıyor mu? Vallahi ben hastaneden Mayıs ayında girmiştim. 110 kiloydum. Çıktığımda 75'lerde 80'lerde bir şeydim. Ama ben pankreas atağı geçirdiğim için yemek falan da yemiyordum yani. Sıvı besleniyordum full. Hani o da etkeni var tabi. Böyle bir olay yaşamıştım. Bilmiyorum. Bana verdikleri şeyin e, ne olduğunu bilmiyorum tam. Kilo Ama veriyorlar da. Sağlayan bir hapmış. Bayağı kilo verdim ben yani. Senin kilon yüksek olduğu için mesela bir ayda sen 50 kilo da verebilirsin. Öyle Tabii, bir avantajım evet. var. Evet abi. Kilonu biliyor musun şu an? Şu an kilon bilmiyorum çünkü tartılamıyorum. Tahmin etsen sen. Ee, en son işte Kurban Bayramında tartıldım. 210 kilo falandım. Oh, Aa, 210. Aynen. Maşallah. Ya. <laughs> 210 kiloyken hayatını güzel bir şekilde idame ettirebiliyorsan şu an 300'e yaklaştın o zaman. Yok 300 değilim. 250. 250 falan ama onu da vermişimdir yani. Sen evet. mi bakıyorsun abla? Evet. Neyi oluyorsun? Ben bir şey olmuyor. O görüşen yani canım. Anladım. Efe canın kendi anlatsın. Abi şöyle. 6 Şubat'tan annem vefat etti. Yaklaşık 15-20 gün sonra yani bir ay sonra Esma abla şey canlı yayınımda bana dedi ki sana bir sürprizim var dedi. Ondan sonra... <laughs> ben de ne gibi bir sürpriz olabilir ki abi dedim. Ondan sonra pek güvenemedim. Dedi ki numaranı ver falan. Ben de vermek istemedim falan işte. Sonra Instagram'dan bana fotoğraf attı. Annemin, ablamın ve benim olduğum bir fotoğrafı çerçeve yaptırmış böyle çok güzel. Hatta içeride asıl. Size hoş Ondan sonra dedim ki abla nerede oturuyorsun dedim. Hemen burada Esen yurtta oturuyormuş. Ondan sonra gel abla dedim bir çayımızı kahvemizi iç falan. O şekilde bir tanıştık abi. Yaklaşık bir senedir Allah razı olsun. Hani sanki annem göndermiş gibi onu bize. Vay yani be. karşılıksız bana bakıyor. Gerçekten mi ya? Evet. Hep buradasın. Bizde işinden çıktı. E, bu son dönemde hani bu şekilde olduğum için. Son bir aydır işini bıraktı. Bana bakıyor. İşte onun da evi kira şey. Onun da Hiçbir karşılık hiçbir... almadan yapıyorsun bu işi. Sevdiğin evet. için tamamen. Evet. Tabii evet. Ki. Şey çok seviyorum. Helal olsun. Böyle insanlar da var abi. Vallahi var abi. Evi bıraktım geldim efendim yanında kalıyorum. <laughs> <laughs> Sen videoya çıkmak istemiyor musun abla? Ya sıkıntı yok. Üstüm müsait değil onun için. Evet, tamam. İstiyorsanız değişirim çıkarım. Problem yok. İki dakika var Sen alacağım. kendini rahat hissetmiyorsan nasıl ya istersen. Bence üstünde bir Abes bir şey yok şu anda. Öyle bir şekilde abi. Allah helal olsun kadına ya. Ben akraba falan azal... Son bir aylık maaşını mecbur <laughs> vermek zorundayız. Vereceğiz yani. Bir ay işe gitmedi kadın. Mecbur vermek zorundayız. Onun da kirası var. Çünkü... Sadece ablanla mı kalıyorsun? Evet sadece ablam var. Başka kimsemiz yok. Kaç yaşındasın abla sen? 32. 32. Sen? Ben 24. 24. Böyle olmaz ya, zayıflatmamız lazım seni. Zayıflıyorum abi işte. Peki, çok düşük kilolara inme hayalim var mı? Çok düşük dediğim 100-120. Hayır, ben e, 150 kilo böyle e, hayatımı devam ettirebilecek kadar bir kiloya düşsem yeter benim için. Hani dışarı çıkıp <laughs> eğlenmek falan filan. Sen ama yemek yemeyi de çok seviyorsun. Evet abi yani bir de bizim genetiğimiz böyle. Babam, annem, bak annemle babam orada fotoğraf çekmem. O annene ne kadar benziyorsun ya. Değil mi? Ana valla. Baya annenisin yani. Tıpkısın aynısı. Harbi lan. Ya bu konularda evet genetik bir bahane değil. Gerçekten bazı insanların genetiği meyilli oluyor. Evet abi. Altı kilo, buçuk kilo, kilo ben. doğmuşum ben. Bu da sensin değil mi? Evet. Bak burada da kilolusun. Evet altı buçuk kilo doğmuşum abi. Altı buçuk kilo. Altı Bak on Ekim benim doğum günüm 12 Ekim annemin. Do, annem demiş ki ya doktor bey bir gün bekleyelim. Doğum günümüz aynı gün olsun. O da demiş ki kesinlikle çocuk çok kilolu. Sezeryan acilen almamız gerekiyor. Sezaryenle mı doğdu? <laughs> Annemin komple göbeğin altındaki tespitçileri almışlar. Ben de Sezaryenle doğdum. Ya ben en çok kiloyu babamı kaybettikten sonra aldım. Fazla İnsanlar kötü şeylere yönelir. Evet. Ben mesela işte şey. Hmm, o zamanlar tabii eve geliyorlardı. Hani ben araba da var babamın arabası. İşte cebime 50 lira koyarlardı falan. Kumurgazda Burger King var ya. Evet. Mesela oraya giderdim abi. Orada oturup yemezdim anneme söylerler diye. Alırdım paketi. Arabaya biner. işte yukarı çıkardım. <laughs> tepeye. Orada böyle gizli gizli yiyorum. Böyle gizli bir şey yapmak insanın hoşuna gidiyor yani. Kesinlikle. Ha, böyle kötü alışkanlık. Sonra mesela eve geliyordum, Aha. evde de yemek yiyordum ki yemek yediğimi anlamasınlar diye. Mesela fizik tedavici dedi ki, ayaklarıma masaj falan yapıyor. İşte ittiriyorum falan böyle. Evet. Ee, o da dedi ki, bir aya yürürsün dedi. Çok iyi. Yani ama her, her gün gelmesi lazım. E ee, bizim de her gün çağıracak şeyimiz yok. Bir ay her gün gelmesinin maliyeti ne kadar? 30 bin lira falan abi işte, günlük bin lira. Bu fizyoterapistin bir numarası falan var mı? Var abi. Ha, anlaştınız siz, sağlam birimi, düzgün Sağlam mi? düzgün abi geliyor. Mide ameliyatı olsun hallederiz ya bu arada. Var mı onu? Yani, niye acaba önermemişler? Tamam bir aylık şey yaparız onu. Konuşalım. Tamam. Ben ne pişerse onu yiyordum. Ne pişiyordu? Abi annem vefat ettikten sonra biraz daha anne ablam yapamadığı için biraz daha hani ızgara tarzı yap. Yani yaz tavada. He belli bir köy düşme olmuyor. İşte, Anladım. O şey ona? Bugün mesela <laughs> ne yedin sabahtan beri? Bugün sabah bak ge şey 12 gibi kalktım. 12'de işte Esma abla dolma yapmış. üç ee, 3 tane dolma, bir tabak salata yedim. O kadar. Bir de bir kase yoğurt. Su falan? Su burada abi içiyorum sürekli. Evet. Sonra haplarım var. Haplarımı kullanıyorum. Olay zaten şey ya. Kas meselesi değil ya. Kas kütlesi inşa edersen. Evet. Fazla kilon olsa bile. Her türlü işi yapabileceğim. Şu an kas kütlen az olduğu için bu haldesin. Aynen kilodayla. öyle abi. Aynen öyle. Şey benim popomda çıban çıktı. Kıl dönmesi. Hı -hı. İlk 3 ay oturamadım. Hep yattım. İşte doktora gittim. Doktor dedi ki orayı kapatmayacağız. Böyle bozuk bir lira kadar abi. Açıldı. Ondan sonra benim hayatım mahvoldu abi. Oturamadım. Yani hey mesela buraya ya. bir ufak klima almak ya. istedim. Abi. Atak buraya arada falan bizim. Diyorlar. Kıyma Ay. da çarpar seni ya. Zaten i̇şte çarp ama mesela şuraya sıcak üflemesi için falan. Çünkü doğal gazlar sıkıntılı. Ondan sonra bey öyle. Ya. sizin mi? Abi ev bizim. bizim ha, iyi bari. Ama şey, tapsu e, tapusu yok şeyden. Toprak hisseli. Sen kilo versen var ya çok yakışıklı olacaksın. İnşallah abi vereceğim. Şuradan belli zaten. Şu fotoğraftan <laughs> belli. Abi bak bir de yat, yatıyorum ya ondan böyle. E tabi katlanıyor. Şöyle. Şimdi gözlerim gözlere baskı yapıyor yanaklar. Evet. Yüzün güzel zaten. <laughs> Öyle yani ben seni de çok seviyorum. Hakan abi'nin videolarından izliyorum seni. Allah razı olsun ya. Biz geldik diye mi yorganı bu kadar çektin yoksa böyle mi yatıyorsun? Yo bazen şey hani açıyorum böyle. Ben böyle şey, rahatsız hissediyorsan. Yok yok çocuk şey pişmesin. E, arada onu da söyleyeyim morlukları vardı. Hı. Yemekten dolayı değil onlar. Serum da Sürekli evde evet, evet. görüyordu. İshal olduğu için. O morluklar da ondan kaynaklı. Mesela vardı. videoda çıkıyordu ya yani. morluklar. Açsana evet. aç. Bak hiç şey hiçbir yerinde morluk yok. Geçti. Yok bir şey yok sen. Hani bizden dolayı çekiniyorsan yorganı o kadar çekmene gerek yok. Yok abi yok ya yani. ne çekineceğim. Yok yok çekinme. Sıcaklama çünkü evin sıcaklığı iyi baya. Evet evet. Klima kapı şeyi kapalı. E bugün hava Morluk çok olur, iyi. Morluk evet, oluyor da. Evet, Şimdi i̇şte bu havalarda Serumdan olmuş işte Eğlenmek ama. varken. Ay bu biz yatıyoruz yani. Ama inşallah düzeldiğim zaman evin içinde durmam abi. Allah büyük. Evet, can sıkıcı ya Allah. Aynen öyle abi işte. Bizim de hayatımız böyle. Düzeleceğiz inşallah ya. Düzeleceğiz abi. Allah bin büyük. Umudumuzu kaybetmeyeceğiz inşallah. Konuşurken yoruluyor musun? Hayır. Senin bir <laughs> 100 kilo vermen lazım. Evet abi. Ama inan ki bir 20-30 kilo vermişimdir değil mi abla? Fazla. Fazla. Efendim arasına ben giremiyordum. Seni çekebilir mi abla konuşurken? Olur çekebilir. Sonuçta utanacak bir şey yok. Yok ya. yok yok. Efe, Efendim, arkasına ben giremiyordum çünkü çok daha kiloluydu göbek olsun, omuz olsun, surat kısmı olsun, bacaklar olsun. Bayağı bir o yatak zaten aldığımız zaman çocuk sığmıyordu. Hemen hemen şöyle şu kadar bir yer mesafe vardı. Ben oturabiliyorum şu an. Evet. Orası bir de arka kısmı. Ben arkaya giriyordum mesela çarşaf ne değiştirirken. Sığmıyordum. Peteğin üstüne çıkıyordum. Şu ansa arkasında rahatlıkla yatabiliyorum bile. Nerelisin abla sen? Tokat. Ben tokatlıyım. Ha. Öyle yani. Adil var ya nasıl seviniyordur şu an? <laughs> TikTok sayesinde tanıştık Efe'yle. Evet. Bugüne kadar da geldik. Bu kalan. Bundan sonrası da inşallah iyi gidiyor. gidecek. Hemşerim sandım o yüzden sordum. Ben de Yozgatlıyım ben de. Orada yakın. Eniştem Yozgatlı. Evet yakın. Evet bu da bu da ablası Singoşumuz. Merhaba. Singoş yapamadığı için ben de ona destek çıkıyorum. Yapacak bir şey yok. Yani doğurmakla anne olunmuyor. Aynen. Keşke herkes doğurduğunu açıp annelik yapabilse. Evet. Benim de iki tane oğlum var mesela. Biri 26 yaşında, biri 24 yaşında. Evde tek kalıyor sen yurtta. Anne dedi sen git cana bak dedi o önemli şu an dedi bizim için dedi. Ben kendimi bir şekilde idare ediyorum. O şekil geldim. Eşim de cezaevinde bu arada benim. İçeride yatıyor. O yüzden benim için de iyi oldu. Sabah ona Efe'ye de söyledim siz dedim kimsesiz kalmadınız ben de kimsesiz yani birbirimize can oldu evet. öyle geçinip gidiyoruz beraber bakalım İnşallah ha? kısa sürecek ama. evet inşallah Eşin ne zaman çıkacak? Eşim 5 sene vermişler, bir buçuk sene de diyor, diyorlar ama af çıkarsa da büyük bir ihtimal çıkacakmış herhalde. O af mı var değil. lan yani gündemde? Benim de zaten MS hastası. Eşim istedi Efe'ye bakmama özellikle. MS olduğu için ihtiyacı oldu dedi. İhtiyacı var zaten annesi ben sürekli takip ediyordum. Annesi varken de yazıyordum. Efe'ye gelmek istiyordum ama ben annesiz büyüdüğüm için Efe kabul etmiyordu. Hiç dönüş vermiyordu. Dedim, Sen ya. dedim yani sonuçta ben bu çocuğa ulaşacağım. Ulaşmam da gerekiyor. Ben koş burcuyum biraz inadım. Ona ulaşmam gerekiyor. Yanında olmam gerekiyor. O annesini ağladığı için. Çünkü ben de annemi 13 yaşında kaybettim. Hiç görmedim. 13 yaşında annemi kaybettim. Ben evlendim 13 yaşında. Bu bırakmayacağım dedim. O şekilde de Yapıştım Efe'ye, bırakmıyorum valla. Vay be. Allah, sadece o Mesela ablamın yapamadığı temizlik işlerini yapıyor. Yani ne diyeyim, çok bizim için bağ biçilemez yani. Gerçekten öyle ya, yani, valla. O şekilde abi işte. Bu Efe için değil, herhangi bir başkası da olsa ben yine yapardım. Ben 10 sene huzur evinde çalıştım, ücretsiz yaşlı bakımı yaptım. Gece burada mı kalıyorsun? Gece gündüz hep buradayım, 24 saat. Gidersem oğlumun Allah. yanına bir saat, iki saat gidiyorum. gel Efendi yanına geliyor. Vay be. Allah razı olsun Allah'ım. ben inşallah. Allah ödemez abi yemin ederim. Efe'ye söyledim ben zaten. Benim hakkımı bir şartlı öder. Ne zaman ayağa kalktı yürüdü. Ben aldı yemeğe götürdü. O zaman ben helal <laughs> ederim hakkımı. Yani bu lafın i̇nşallah. üstünde sen artık bu 2025 yılında bir ayaklanman lazım. Bence... Ayaklanacağım abi inşallah. Ama ömürük. Efe daha öncesi... Mesela hastaneden getirdik, hastanede yattığı zaman çok kötüydü. Ben dedim ki yani bu çocuk adam edersek ne mutlu bize yani. O derece kötüydü çünkü. Ya çocuk maşallah bomba gibi oldu. Bizi de geçti. İnşallah. Kızlar diyor çok şükür. Güzel valla. Sonra... İnşallah abi valla tertemiz bakılıyorum. İnşallah bu hani çabanın karşılığını verebilirim ya. Vereceksin. Vermek zorundasın. Aynı Çabalacaksın. Bence de. Ayaklarımda güç varmış. Fizyoterapi söyle dedi. Ayaklarını kaldırıyor kendisi sporunu yapabiliyor. Bu sadece yere de basıyor. Sadece üstüne kalkamıyor. O biraz psikolojik olarak büyük bir ihtimal ben öyle tahmin ediyorum. Abi ettim. bir de şey oldu. Şimdi e, rahmetli annem e, tuvalete gidip geliyordu. Abi tuvalette bir düştü. Ondan sonra bir daha ifla olmadı. Yani oradan o da kalkamadı. Yok dedi kalkamıyorum falan filan. O benim aklımda biraz şey kaldı. Hani psikolojik olarak. Travma. He aynen. Ben ne kalkamazsam diye çok hani ha. düşersem hani <laughs> bir şey olur diye çok korkuyorum. Senin burnun ama çok, Küran'a göre çok küçük ya. Onu evet. diyeceğim sabahtan beri. Burnum evet abi, herkes yaptırdın mı diyor. Yok yaptırmadım. Ben <laughs> inan Allah olsun ki bu seneye kadar hayatımda bir kere serum yedim. O da 8 sene önce. Burnun çok absürt küçük yani. Enteresan. Evet. Bir de şey güzel yani. Güzel güzel. Yardım. Bir tek burdu abi işte. Onu bilemezsin. <laughs> Kilo kilolar gittikten sonra şekillenecek zaten surat. Aynen öyle abi işte. Şu anda burada tek bu telefonum var. Başka şey yok. Normal Biraz sohbet, sohbet aralarında duygusallık verdi yine bak. Iphone kaç? Iphone 15 Pro Max abi. Oo sen de en iyisiyle takılıyorsun. Bu abi değil. ama yayın yapıyorum ya. En iyi telefonu kullanıyorsun. Ben 13 kullanıyorum valla. <laughs> Yetiyor hepsi. Hemen hemen aynı. Zamanda. Aynen öyle falan. abi işte. Ya benim de bir masrafım olmadığı için abi bu dönemlerde <laughs> mesela şey, hani annem öldükten sonra bizim tek masrafımız yemek masrafı, bir de faturalardı. Hani bir masrafım yoktu hep biriktirdim, hep biriktirdim. Bu zamanlara gel, geldi ama hazıra daha dayanmıyor. Yani bitiyor bir şekilde. Ben de o zamanlar işte masrafım olmadığı için telefona yatırım yapmış gibi bir şey oldum. Bunda video mu çekip fotoğraf mı Fotoğraf. Sen video çek ben fotoğraf çekeyim istersen. <laughs> Hallettim abla hiç sıkıntı abi. yok. Evet ev kira değil harbiden. O da olsa büyük problem. Şu an süt çıktı ama ya iyi. Kilo ay, evet sıkıntı Efe ya. Efe çıkmamış ya. Yani. Yani. Ben Çok arkada yok. kalmış yani. Ya ben biri çekeyim, ya, ya şey. biri çevrenizde varsa kiloluyorsa bence uyarmanız gerekiyor. Hani yok işte kilolu işte o ne yapsın ne etsin. E bırakın kendini yesin falan öyle olmaması lazım abi. Ya bak ben de kiloluyum ama sağlıksal problemin her şeyinle çekiyorsun yani şeker olsun o olsun bu olsun bir yerden vuruyor yani. Harbi çok zor. Evet. Ya ben de mesela karaciğer yağlanması var mesela yani daha şeyden hani biraz genetik yatkınlık da var büyük ihtimalle. Ağzırdımda işte böyle yatkınlığı çok fazla oluyor dikkat sıkıntı yani hocam. Kilolu olmak iyi bir şey değil. İyi koy istersen. <laughs> evet. Tamam. Aynen bu güzel. Biz yavaştan tamam müsaade isteyelim. Geldiğin için çok sağ ol. Ne demek? Efendim, ama abi. değişeceksin. İnşallah abi. Tek şansın Aynen öyle abi. Değişeceğiz hiç merak etme. Başka şansın yok. Böyle düşünürsen zaten kaçışın Aynen öyle. Vallahi öyle. Biraz acı çekeceksin sadece. Acı ve azim lazım işte. Evet. Abi zayıflamasını tavsiye ettiklerinin buna, sövü, buna sövüyordu size ne diye. Ama şimdi şöyle bir şey var. Furman'cığım teşekkür ederim bu arada. Ee, tabii ki tavsiye ederseniz e, okey de. Şimdi bu... Bilmiyorum tam olarak yayınlarını bu arada. Sadece psikolojik bir şey olarak konuşuyorum. Ee, adamın yayında sürekli olarak kilo ver, kilo ver, kilo ver, kilo ver. Şunu yap, bunu yap falan derse zaten sürekli. Bak sürekli olarak dersen bunu. Herkes sinirlenir bu arada. Hani bunu bana karşı yapsan, diğerine karşı yapsan da aynı problem. Tabii ya, da, canım. ya da insanların ne yaşadığını bilmediğimiz için genel olarak. Belki o harbiden dedi ya mesela... Ben, belki aynen, ben ondan sonra kendimi yemeğe verdim diyor. Bizim insanımız genel olarak yani bir şeyleri düşünmeden yorum yapıyor hep. Bu sadece bu olay için de değil. Ya da olayın arka tarafını bilmeden de ya da karşı tarafı dinlemeden de bir yorum yapıyor yani. Onu çözebilirsek zaten bir problem kalmaz. Destekçim var. Aynen. Doğru gibi yapılmaması lazım harbiden yani. Bak açık söyleyelim. Hani biz bizde de Ayberk mesela şu an var. Biz Ayberk'e e, şakayla karışık yapıyorduk ama Ayberk'e kilo ver derken ciddi bir şekilde Ayberk işte kilo vermezse bize 10.000 lira para ver diyorduk. Yani 10.000 lirasını aldık mı Ayberk? Yok almadık. Yani Ayberk belki onu görüp şey yaptı mesela. Bir zaman kilo verdi. Ayberk de belli bir kiloya kadar indi mesela. Değil mi Ayberk? Sen daha kiloluydun. Abi canım 200'lerde falan ben. 175'lere kadar inmiştim. Aynen. Şu an bir daha tekrardan başlıyor yani. Öyle. Evet, Kesme Allah razı olsun hep ee, diğer abilerimiz de olsun yanımızdalar. İnşallah. Fizyoterapistin numarasını attın? Attım abi. Tamam. sakatlanıyor ya. Evet. Onlar sakatlanır sakatlanmaz. Ertesi gün hemen başlıyorlar fizik tedaviye. Aynı evet. muhabbet. Aynen öyle abi. Çünkü onlar da yatarsa Ay. kondisyonlara gidecek. Evet. Hemen tembelleşmeye meyilli yani vücut. Aynen öyle. Var mı başka bir isteğin? E şimdilik yok abi. Teşekkür ederim geldiğin için. Ben teşekkür ederim. Hakkını helal et. Sen el abi. Şu düşecek gibi duruyor alayım mı? Yok yok al bu sıkışıyor buraya sorun yok. Tamam. Hiç su içmedin geldiğinden beri bence... İçeceğim abi şimdi ilaçlarımla beraber. Sen doğruluyorsun değil mi bazen hep yatmıyorsun? Böyle şey oturuyorsun. Şuraya yaslanıyor musun? Yok yaslanıyor. Oraya kadar çıkamıyorum. Yardıma çıkıyorsun ama. Yo yardıma değil. Şey, poposu yar olduğu için. Hı. Normalde ha. açığa oturuyor, yatağa yaklanan yere var, masada yemek yiyor. Anladım. Ama şu an poposu yara olduğu için ishalden dolayı İshalden dolayı o ab ishal yapıyor beni. Yağ akıttığım için. Öyle yani. Hı -hı. Yoksa Hı -hı. böyle falan gelmiyor. Evet. <laughs> Bak kalınca ne yakışıklı oluyor. Evet. <laughs> değil Değil suratım yapışıyor ya abla. Ondan Hı -hı. böyle yapışma değil. Bak, zaman gerçekten bu kilo iniyor. Sen evet, yaptığın yani evet. için için yaygınlaşıyor. Öyle daha güzel. Oluyor. Bir altı da kanı var. Bak. Evet, direkt düzeliyor zaten. Evet. İçinde kıyafet var mı şu anda? Yok. Bunu da merak ettiğim için sordum, yanlış <gülüyor> anlama. <gülüyor> Açayım abi. <laughs> İnsan yok bazen yok. merak ediyor böyle şeyler. Değil e yok abi, yok. Yok. O yüzden falan. dedim ya, sen ilk geldiğinde pansuman oluyorum abi dedim. <gülüyor> <gülüyor> o yüzden. Çünkü abi, giysen bu sefer daha çok terleyeceğim. O yüzden yani yabancı değiller zaten. Ablamla, ablamla. Manteratöre dikkat. Abla sarayla için teşekkürler. Hadi yaparsın. Yolda şey yapacağım. Bizim de yolumuz çok uzun. Nereye gidiyorsun abi? İzmit'e. Hmm. Bize müsaade abla. Eyvallah abi. Allah'a emanet Allah olun. Teşekkür ederiz. Görüşürüz. Sağ olun geldiğiniz için. Bir şey unuttuk mu? Yok. Yok. Yapabileceğimiz bir şey varsa sizin için. Teşekkür Siz ederiz abla. Yemek hazırlıyor. Yemek yine öyle gelir. Gelmeden önce yedik pasta var, yerseniz be. O kadar şeyim ki fullüm ki şu anda. Tamam. Ayıptur söylemesi. Kuzu yedik hatta yediğim yerden de kuzu aldım. Eyvallah vallahi vallahi. Başta yemen epey kuzu olarak. Ay. Onu bir ısıtırsın abla 10 numara olur zaten. Tamam edil olarak. Hadi görüşürüz. Abi görüşürüz sağ ol. Teşekkür ederim. Rica ederim. Sen kendi sen la. Ama bu %i bu video full izli. Mertcan'ın videosu geliyor aman abim, Trabzon'da iki gün. Bir gün mü ne ya? Es. Yani arkadaşlar. Sağlık olun. Sağlık. Her şeyin başı sağlık diyoruz ya işte yani. Kapattım bunu da. Oyun geçelim ya. Hadi bakalım.